Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu dün Bursa'da gerçekleşen gök olayı ve tabii bu olay sonrasında da bir anda sosyal medyada birçok paylaşım yapıldı. Birçok yorum yapıldı, birçok analizler oldu. İnşallah biz de bu konuyla ilgili güzel bir video çalışması yapalım istedik. Ve bugün bu konuyu konuşacağız arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da konuyla ilgili bir yorum yazmayı unutmayın. Şimdi birazdan öncelikle bazı görüntüler izleyeceğiz hep birlikte. Son zamanlarda yine gök olayları hızlı bir şekilde değişmekte ve her geçen gün gerek gökte gerekse yeryüzünde, arzda bir takım değişik olaylar oluyor arkadaşlar. Bazı bilim adamları veya bilim kuruluşları bu gök olayının, yani gökyüzünde bulutların toplanması ve gül şeklini alması, böyle gül şeklini alıp da havada durması günlerce, hatta bazen haftalarca da sürdüğü söyleniyor. Bu olaylar sonrası genellikle şiddetli yağmurların geleceği haberi de söylenmekte. En doğrusunu Allah bilir tabii ki. Şimdi dilerseniz biz bu görüntüleri bir izleyelim. Ondan sonra yine kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi gerçekten çok çok enteresan görüntülerdi bunlar. Aynı şekilde dün görünen o gül şeklindeki bulut bu sabah Bursa Ulu Camii'nin tam üzerine gelmiş. Sabah namazı sonrasında cemaat dışarıya çıktığı zaman onu o şekilde görmüş. Tam böyle Ulu Cami'de çıkanlar, Ulu Cami'de namazını eda edip çıkanlar gökyüzüne baktığı zaman o bölgeyi kaplayan bir bulut ve gül şeklinde tam da Ulu Cami'nin üzerinde kendisine mesken edinmiş, orada beklemiş saatlerce. Bilmiyorum hala devam ediyor mu? Bursa'da yaşayanlara sormak lazım. Bursa'da yaşayan dostlarımız eminim ki vardır ki var zaten. Onlar yorumlarda da yazacaklar zaten. Bursa'nın üzerinde, özellikle Ulu Cami'nin tam üzerinde o bulut hala duruyor mu durmuyor mu? Bu konuyla ilgili bilgi verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bilim adamlarının, tabi bazı bilim adamlarının açıklamaları bu şekilde şiddetli yağmurların habercisi olarak yorumlamışlar. Zira Bütün dünyada her geçen gün değişik bölgelerde şiddetli yağmurlar yağmakta. Hatta sellerle boğuşuyor birçok farklı bölge. Coğrafyanın farklı bölgelerinde şiddetli yağmurlar devam ediyor. Özellikle 2 aydır hiç durmak bilmeyen yağmurlar sonrası biliyorsunuz su toprakları yeşermeye başladı. Ve her geçen gün yağmur yağdığı da söylenmekte. Daha 2 gün öncesinde yine Kabe'ye şiddetli bir yağmur yağmıştı arkadaşlar. Yine şu an Balkanlarda çok şiddetli yağmur, sel felaketleri var. Kasırga, fırtına olayları yaşanıyor. Kanada'da çok şiddetli kasırga ile birlikte kar fırtınası yaşanıyor arkadaşlar. Yani dünyanın birçok yerinde farklı hadiseler yaşanmakta. Farklı olaylar gerçekleşiyor. Şimdi Türkiye'de de böyle bir olayın olması gerçekten çok enteresan. Neden? Çünkü bu görüntüyü, bulutta oluşan gül şeklindeki görüntüyü daha önce başka ülkelerde görmüştük. Hatta Instagram'da da paylaşmıştım sanırım. Başka ülkelerde görmüştük bunu ama Türkiye'de görmemiştik. Fakat dün Bursa'da gerçekleşti ve haberlere bile konu oldu. Hatta birçok televizyon kanalı da haberlerde bunu verdi. Şu an belki de bu haberi duymayan kimse kalmamıştır. Bazılarının yapmış olduğu yorumlar da çok dikkat çekiciydi. Bir depremin habercisi olabilir diyenler de az sayıda değil arkadaşlar. Ne olacağını hiç kimse bilemez Allah'tan başka. Sadece fikir yürütebilir insanlar. Tabii en doğrusunu Rabbimiz bilir. Bunu her sözümüzün arkasında söylemek lazım. Bir şey iddia etsek bile en doğrusunu Allah bilir demek lazım her sözümüzün sonuna. Bu çok önemli arkadaşlar. Dünkü yaşanan olay sadece Bursa'da mıydı? Hayır arkadaşlar, sadece Bursa'da değil. Sakarya, Kocaeli, Yalova çevrelerinde de o bulut kümeleri vardı. Hatta şöyle söyleyeyim, bu sabah Kartepe'nin üzerinde de büyük bir bulut kütlesi vardı. Hatta ben dedim yine aynı şekli alacak, yani gül şekline dönüşecek. Tam da Kartepe'nin üzerindeydi. Fakat aradan birkaç saat zaman geçtikten sonra o bulutların dağıldığını ve farklı şekillere girdiğini de gördüm. Gün batımında eğer yine güzel bir görsel şölen yakalarsak mutlaka çekerim, sizlerle paylaşırım. Çünkü bazen gün batımında gökyüzünde olağanüstü böyle hareketler, bulutların şekilleri, bazen insan suretinde bile bulutlar görebiliyoruz arkadaşlar. Onları güzel bir şekilde çekip sizlerle paylaşırım inşallah. Bu konuyla ilgili sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum açıkçası. Özellikle yorum kısmında bu konuyla ilgili bütün düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Mutlaka unutmayın. Belki sizler bu konuyla ilgili daha farklı bilgiler edinmişsinizdir. Başka arkadaşlarınızdan veya bu işin ehli olan insanlardan daha farklı bilgiler edinmişsinizdir. Ama bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Kimilerinin söylediği şiddetli yağmurların geleceği, kimilerinin söylediği ise deprem olabilir açıklamaları. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Kimse bir şey bilemez Allah'tan başka. Ama böyle bir gök olayının yaşanması gerçekten enteresan, ilginç. Yani zaten ilginç olmasaydı televizyon kanalları da haber olarak bunu vermezdi. Gerçekten ilginç ve enteresan görüntülerdi bunlar. Bakalım ilerleyen günlerde neler göreceğiz? Daha ne gibi değişik olaylarla karşılaşacağız? En doğrusunu Rabbimiz bilir. Arkadaşlar nasipse biliyorsunuz 15 Şubat'ta biz Umre'ye gideceğiz. Malum Suudi Arabistan topraklarında da 2 aydır yağmurlar, sel, kasırga gibi felaketler çok oldu. Hatta kar yağışı bile oldu yılbaşı gecesinde. Kısa bir anlığına kar yağışı oldu. Mekke'nin farklı bölgelerindeki dağlarda zaten bayağı bir kar yağdı. Kar fırtınası yaşandı yani. Ama Kabe'de çok hafif bir sulu kar yağdığı görüldü. Hatta insanlar ellerine telefonlarını alıp hemen o yağan sulu karı çekmeye başladılar. Tam da Kabe'nin olduğu yer, yani Kabe'nin üzerine kar yağdı ama tabii öyle tutacak bir kar değil. Bazıları bunu abarttı. Tutacak bir kar değil ama uzun yıllardır hiç görülmediği şekilde de bir sulu kar yağışı oldu arkadaşlar. Bu gerçekten enteresan bir şey. Vardır bir hikmet, vardır bir hayır diyelim. İnşallah biz 15 Şubat'ta gidiyoruz. 15 Şubat'ta oradayken eğer değişik olaylar yaşanırsa, ne bileyim kar yağışı olur, işte şiddetli yağmur ve Kabe'yi su basar veya Kabe'nin etrafındaki yolları, caddeleri su basar. Bunları mutlaka sizlere haber veririm. Videolarını çekerim arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah güzel bir umremiz olur. Bizimle umreye gelmek isteyen arkadaşlar varsa bu arada mutlaka Instagram'dan bana yazın arkadaşlar. Instagram kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Buna dikkat edin. Instagram'dan mutlaka yazın. Pasaportu olup da yani pasaport süresi sıkıntısı olmaması gerekiyor. Neden? Çünkü şu an için pasaport başvurusu yaptığımız zaman pasaportların gecikmesi söz konusu olabilir. Yani yetişmeyebilir. O yüzden hazırda pasaportu olan arkadaşlarımız varsa ve Umre'ye gelmek için hazır olan arkadaşlarımız varsa bizimle gelmek isterseniz eğer mutlaka bekleriz. Bana Instagram'dan ulaşın inşallah. Ben de sizi yetkili arkadaşlara ulaştırırım ve gerekli dokümanları, fotoğrafları, her şeyi gönderirim. Bütün bilgileri de gönderirim size inşallah. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.